Bize bu kavurma krikosu verildi. Ne yazık ki nereden satın alacağımıza dair bir link verilmedi. Bu ızgarada kuzu kızartmaya ne dersiniz? Arkadaşlar, 12 kilodan daha fazla olmayan bir kuzu almak en iyisidir. Aksi takdirde içi pişmeyecektir. Kuzuyu krikoya sabitleyin. Kuzuyu bu şekilde sabitlerseniz kavurma krikosunu açmaz. Bir brülör yardımıyla dış kısımlarını yakıyoruz. Videolarımda bu bıçakları ve yapabileceklerini birçok kez gördünüz. Bu samura arkadaşlarım. Kalitelerinden çok memnunum.
Kuzunun içini de tuzluyoruz. İnternette Sırp kardeşimiz Serz Markovic'in bu yaptığı sistemden başka daha iyi bir çözüm görmedim. Ona özel bir teşekkür edelim. Bana yardım eder misin sevgilim? Şurada. Sen bu tarafa gel. En ideali 4 saatten az pişmemesidir. Öyleyse bekleyelim. Isınmak için bir şeyler içelim. Hayatımızdaki sevinçlere. Her zaman karşımıza çıkmayabiliyor. Değerini bilmemiz gerek. Çocuklarım artık karı özledi.
Kuzu üzerine biraz bira dökün. Alkol kullanmıyorsanız alkolsüz biralar var. Onları kullanın. Kuzumuz bronzlaşıyor. Biraz tuzlayalım. Toplar gözle görülür şekilde küçüldü.
Kaplan mı pişiriyorsun baba?
Hayır tatlım, kuzu bu.
Neden çizgileri var peki?
Oraları bronzlaştı.
Tatmak istiyorum.
Bekleyeceğiz. Lezzetli mi? Ve kuzumuz hazır. Onu çıkarabiliriz. Tut bakalım.
Sıcak mı?
Merak etme, çok değil. Çok sıcak. Topları keselim. Acaba kimin için? Şöyle ayrı koyalım.
Evet, topları kedilere verelim. Of, mükemmel pişmiş, mükemmel. Bu da Phoebe'ye. Burası en sevdiğim yer. Hepsini yemelisin ama. Keyif zamanı. Güzel şarap. Arkadaşlar, desteğinize teşekkürler. Sayenizde dünyanın her yerinden izleyicilerimiz oldu. Bu yüzden bu videoyu izliyorsanız hepinizden bir yorum yazmanızı rica edeceğim. Neredesiniz? Hangi şehirdesiniz? Hangi ülkedesiniz? Bu bardağı arkadaşlığa kaldırıyorum. Uluslarımız arasındaki arkadaşlığa. Hadi soğumadan yiyelim, yoksa misafirlere soğuk ikram edeceğiz. Kalanı almaya geleceğim. Kedilere bak da yemesinler.